Şemsettin muhtarımız iyi çalışıyor. Ya paşam çok güzel çalışıyorsunuz. Aferin.
Ben arı gibi çalıştım abi. Sabah 8'den beri bak.
Harikasın. He.
10 dakika oturmadım yani.
Nasıl gidiyor?
Çok güzel gidiyor. Süper.
Şu anda yani sezgilerin ne?
Eyvallah. Bel kemiği kıracağız.
Sezgilerin
Sevgilerim Şemsettin Aktaş'ın yanında diyorum.
diyorsun. Yani ben de öyle görüyorum şu anda.
İnşallah, inşallah. Aynen öyle.
Yani evet diyoruz değil mi?
Evet diyoruz.
Harika.
Sonuna kadar yani.
Harikasın.
Sonuna kadar yani. Ablam. Sonuna kadar hem de.
Evet. İlk kez tanımayan çıktı seni.
Kesinlikle. Ali abi dön şöyle. Dön şöyle Ali abi.
Ben vermeyeyim.
<laughs> Tamam abim benim.
<laughs>
Ablam. Eyvallah.
Ha, demek ki tanıyamadınız.
Evet.
Ama demin baya böyle millet almadan gitmedi yani.
Beni yok yok kesinlikle almaz.
Değil mi?
Ayşe ablam hayırlı günler Ayşe ablam.
Ben kullandım oyumu.
Ya nerede?
İmam Hatip'teydi bizim.
Burada mıydı?
Hı hı. Kullandım.
Ha, tamam hayırlı olsun.
Sağ ol.
Vatana millete eyvallah.
Aa.
Evet. Yani izlemin nasıl şu anda?
İzlemin %52 ile biz bu işi bitireceğiz gibi.
Öyle değil mi?
Öyle.
İyi, çok güzel.
%52 ile süper.
Peki belediye başkanı için sezgilerin ne?
Onu konuşmayalım.
He? Zor değil mi?
O muhabbet edilmiyor.
Değil mi?
Ramazan abi orada. Ramazan abi de benden daha etkili burada bak.
Ramazan şey yaptın ha.
Etkili, benden etkili. Şimdi de oraya doğru yiğidin kapını yeri.
Ha. Hele bir iletişim kur bakalım abi.
Abim benim. Eyvallah sağ ol. Teşekkür ediyorum.